İçin uluslararası işbirliği
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle
dönüş yapmıştır.
birlikte maç yapacağız babamla beraber. Baba gel. Gel. Bak gidiyor. <laughs> Geç kaleye bak, sen de görünüyorsun. Geç şöyle. Geç geç geç. Tamam bak görünüyor değil mi? Bakın şuradan kamera görünüyor. Şimdi ben burası. Şimdi buradan şöyle bir yumruk. Ay.
Koltuğun altına kaçtı herhalde.
Geliyor zaten. Bu her zaman bizim akıllı dünyamız. <laughs> Bakın. Şimdi atıyorum. Tamam, bu yataktan oynamıyor ki. Heh. Tamam. Ben bekle baba. Şey olsun diye ben 3 tane kamera koydum buraya. Zaten 3 tane yayını yayınlayacağım. Şimdi şunlara bakayım. Evet. Şimdi buraya koydum. Şuradan böyle bir olmadı. Az kalsın kendi kaleme gidiyordu.
Yavaş vur oğlum, ayağını vurursun. Yavaş.
Gol. Gol. Gol abi.
Tamam, sen kazandın.
Şimdi ikinci tur deneme ara. Ben de antrenman yapayım. Ah. Neyse ben alırım, bekleyin. Ay. Oy, ana. Ay. Evet. Baba gel. Baba hem şeye bak hem oynayalım hadi. Hadi.
Kapat.
Dur. Hadi geç. İkinci tur deneme. Topumuzu buraya koyuyoruz. Kaleci hiçbir şeye bakmıyor.
Oy! Şimdi gençler çocuklar şöyle bir yumruk. Gençler adam geliyor. Şimdi sen görürsün. Baba her zaman buraya mı atılır? Of. Baba ya.
Tamam, sen birinci oldun artık.
Dur az. Al baba şunu bir al daha. Niye kaçırdın sen bunu? Dur.
Aslı kapıyı ört, şu namazımı kılayım yavrum.
Tamam dur.
Keyfi namaz bile kılmaz.
Baba teyze. Ben ne yapıyorum? Bir dakika video çekiyorum. Sen de gelsene. Orada yaşarsın gel. Yalnız başına oturma gel. Hem muhabbet edersin. Önemli değil gel. Gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Kapıyı ört ama anneciğim.
Evet gençler sopayı alın ben size bak çalışmayanları bu sopayla döveceğim. Ona göre. Bak şuradan bak ben bir şeyden geliyor. Bak 3 tane kamera koydum. Bak bu şeyden burada görünüyor. Bak şuraya koyduğum şey. Bak burada, burada bak. Şimdi ben bunu alacağım bunu. Ve geldi. Topumuz geldi. Baba gel. Aldık topumuzu. Üçüncü deneme turu baba. Hadi bakalım. Kimi tutuyorsunuz? Sen?
Seni.
Babam çok çalışkan ya. Nasıl uçtu lan o?
Hızlı vurma oğlum, ayağını vurursun. Hızlı vurma.
Baban topu tutamadı.
Baba ama kale küçük. Azıcık büyütelim şöyle. Şuradan buraya kadar.
Tamam.
Baban.
Ben seni yaktım bu sefer. Gol!
<laughs> Ne oldu Aslı?
Nasıl gol oldu, değil mi?
<laughs>
Ayağını vurma.
Gençler kurtardım. Ama oradaki babama gol oldu. Baba sen bittin. Hadi.
Düşersin yavaş.
Hadi.
Hayır.
Artık videoyu bitirelim olur mu? Sen kazandın.
Yok, bitirmeyelim. Bitirmeyelim çünkü daha kısa sürede. Şimdi Mamuş teyzemle oynayacağız. Azıcık o dinlensin. Uf.
Ama öyle vurma.
O neydi lan? Nasıl tuttum gördünüz mü?
Tamam, artık bitirelim. Sen kazandın.
Bitirmeyelim ya. Acaba antrenman yapayım bari. Çok yere vuruyorum ben. Mamuş teyzem kaleci. Olacak mı kaleci? Ha? Bak sonra 101 abone gelecek.
Olurum kaleci.
Bakın abone olun bak. Abone olun. Bunlar için abone olun.
Hadi.
Hadi. Bak şimdi. Bak attım yani.
Tamam.
Şuradan şuraya kadar bak.
Şurası. Ha, tamam.
Şuraya kadar var ya bak şuradan.
Tamam.
Hadi bakalım. Gol. Gol.
Bak şimdi.
Gol. Hadi be. Olsun geliyor, önemli değil. Bak nereye kadar geldi.
Geldi.
Gol oldu.
Top benim. Olmadı. Sayılmıyor o.
<laughs> Gol.
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Sen görürsün. Baba ne olur bana ver, bana ver. Bana ver.
Daha orada duruyor.
Bana ver. Tüh ya. Uy, mükemmel bir gol.
Bak şimdi bak bak.
<laughs> Ne oldu?
Geliyor bırak. Gelsin.
Bana ver, bana ver. Penaltı kullanıyorum.
Kızım kale dışı.
Yavaşın yok mu Asrın?
Ben yavaşım yoksa çocuğum.
Kale dışı.
Penaltı. Uş! O nasıl bir gol? Mükemmeldi. Bakın benim attığım için. <laughs> Gençler niye abone olmadınız? Aa. Ayıp ama. Oy. Ödüm koptu. Anam.
Şimdi devam.
Şimdi bırak şimdi.
<laughs> Son anda kurtardım. Gol.
Gelecek daha Asrın.
Aha burada burada.
<laughs> Gol yedi nasıl?
Bitir tamam, televizyonun şeyi olur.
Bence de. Gençler nasıl oynadık?
Telefonumu getir.
Nasıl oynadık? Nasıl oynadık? İkinci yarıya size bekliyoruz. Şimdi gelin sizle beraber antrenmanlar yapalım. Şimdi şöyle. Şimdi şöyle yapacağız gençler. 1, 2, 3, 4, 5 ve bunu da bitirdik. 1, 2, 3, 4, 5. Sonra böyle atıyoruz. 6 yakalıyoruz. 7. Bir böyle yapıyoruz. 8. Geliyor. Alıyorsunuz. 9. Geldi. 10. 11, 12, 13, 14, 15,
Aşağıda yaşlılar var.
15,
Aşağıda yaşlılar.
16, 17, 18, 19, 20. Buraya kadar anladık değil mi? Çok yoruldum. 1, 2, aldık. 3. Merhabalar, merhabalar. Evet. Devam ediyoruz. Güzel değil mi? Şöyle yapalım. Şöyle, şöyle. Oradaki görmüyor. Şöyle. Herkes için yapıyorum. Bakın şöyle. Farklı yönler. Şöyle, şöyle. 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 Bakın bunu hepinize göstereceğim. Bakın şöyle. Hop. Bak. Bakın şimdi buranın için yapıyorum. Hoppa. Buranın için yapıyorum. Hoppa.
Şimdi tabletim için yapıyorum. Hop. Bak. Buraya kadar anlat deme. Bakın siz de yapın. Boş boş durmayın. Ben çok yoruldum. Gençler fenalık geçireceğim ya. Ay ömrüm. Ay ikinci turda galiba sizi beklemek üzereyiz. Ben şimdi bu videoları durduracağım. Tablet durdursana. Lan sana tablet. Lan nereye girdin? Gençler ben cama çıkıyorum. Bay bay. Şaka yap. Hadi bay bay. Bir hazır mısınız? Sizin için çıkıyorum. 1, 2, jet hızı. Anam. Ay. Ay. Oh. Anam. Ay. İkinci turda sizi bekliyoruz. Şimdi diğerlerini çağırıyorum. Kim yorulmadı? Eğer yetişmezse, bakın tekrar söylüyorum. Eğer yetişmezse bu videoları durduracağım. Özellikle tablet. Bunlardan hepsi. Bunları durduracağım yani, kapatacağım videoyu. Sonra yeniden açacağız. Ay. Topumuzu kaybettik ya. Gençler. Bu bir final. Kimi tutuyorsun? Takımları söylüyorum. Ama o da artık gelince ben şimdi özellikle bunu durduruyorum. Bunu durdurduk.